Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar, önce oyunumuza girdik. Arkadaşlar, bu arada benim oyunum hileli. Beni takip edenler bilir. Arkadaşlar, videomuzu beğenirseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Birileriyle paylaşıp aşağıya yorum da bırakabilirsiniz. Arkadaşlar, öncelikle oyunumuza girdik. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Arkadaşlar, bunu nasıl hileli yüklediğimi öğrenmek istiyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Mahmut Elnatur adında Mahmut Elnatur kanalımı takip edebilirsiniz. Orada bütün videolarım var. Brawl Stars var, Clash of Clans var. Yani Free Fire'ı, PES 2013'ü, bir sürü oyunu hileli yaptım arkadaşlar. Bir sürü oyunu. Euro Trucks, Driving Euro Truck Simulator 2 nasıl telefona yüklenir, hepsini size sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hep her birine like atıp yorum bırakıp ve paylaşabilirsiniz. Ve bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. İşte oyunumuza geldik. Ad istiyor arkadaşlar. Öylesine atacağım kafadan. Arkadaşlar, gördüğünüz her şey full. Gördüğünüz gibi her şey full. Adını bari bir ikinci seviyeye getirelim. Oo. Oo. Oo, cadı. Cadı, ne haber? Bunu sevdim ben. Artistmiş. Arkadaşlar, ilk maçımıza girelim. İlk maçımıza girdik.
Let's do this.
Arkadaşlar, daldık. Ben dalıyorum arkadaşlar. Ben direkt dalıyorum. Ben direkt dalıyorum vallahi direkt. Öldük ya. Arkadaşlar, anlamadım, bir şeyler oldu. Öldük. Arkadaşlar, yeni başladım ya, ölebilirim mesela. Oynayamayabilirim istesem. Arkadaşlar, şu an 5 elmas taşıyorum. Hıp hızlı kaçmam gerek ya. Oyunu ikide bir duruyor. Durmasana, yürü. Boş yapma, çay yap. Birisi gelirse ona bir tane çakarım arkadaşlar. Bir vururum ona. Her yerden de mermi uçuyor. Maşallah mermiler. Dönüyor, dönüyor, başım dönüyor.
Arkadaşlar sadece bunu çekeceğim. Sadece bir oyun daha oynayacağız. Ondan sonra telefonu kapatacağım arkadaşlar. Telefonda çok az kalmış. Siz de görebilirsiniz. 19 kalmış. Onun için arkadaşlar oyuna devam edemeyebilirim de. Arkadaşlar öldüm ya. 5 elmasımı da aldılar. Şu Mickey fareyi hiç sevmiyorum. Bu 7 tane taşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu benim yakalama... Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik, belliydi. Arkadaşlar kısa bir video oldu ama umarım beğenmişsinizdir. Hatta kapatmadan önce şöyle beraber oyuncuları açalım. Çok paramız vardır ya. Gördüğünüz gibi şimdi gelecek bana bir tane oyuncu. Hepsi gelsin. Leon da gelsin. Hepsi gelsin. Zaten gelmek zorunda. Adam mega kutu atacağım. Belki 100 tane açarım. Kim bilir. Hadi artık. Leon'un çıkabileceği bir oyun koyuyorum. Bir kutu açıyorum. Hala bana bu Shelly'yi veriyorlar. Ben ne yapayım bu Shelly'yi ya? Yükseltmek de istemiyorum. Bir şey de istemiyorum. Arkadaşlar yükseltelim. Başka yapacak şeyimiz, çaremiz yok. Şunu son mod yapalım. Oo arkadaşlar çok yükseltebileceğiz. İşte bu yükselince kızıyor var ya. 8 seviye yaptık var ya arkadaşlar. Seçelim diyoruz. Sonra tekrar shop'a giriyoruz arkadaşlar. Tekrar şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi onun arttırması çıkıyor. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp paylaşıp ve yorumla ve bana yorum atabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın.